Selamlar, ben Ayça. Yine yeni bir aydayız. Bugün Koç burçlarının günü, birinci burcumuz. Ve onlar tabii ki önemli ilk oldukları için. Bu arada benim de ilk aşık olduğum kişinin burcu Koç burcuydu. Hiç anlaşamazdık. İki ateş olmuyor demek ki ama ben sizleri seviyorum. Sizlerle anlaşabiliyorum. Sizin için şöyle bir tane de falınızın sonuna sakladığım kartımız var. Katina kartımız. Onun için de mutlaka kahve falınızı bitirdikten sonra o yorumu da izleyin diyerek hemen kahve fincanınızı açmaya geçiyorum. Bakalım içinde neler var. Evet, ben size de şöyle göstereyim. Aslında gayet böyle temiz de bir fincan bu aralar, sanki biraz çevrenizle mi uğraşıyorsunuz? Bana ilk hissettirdiği enerji o oldu sevgili Koç burçları. Burada yine böyle savaşçı bir doğanızın olduğunu görüyorum. Bazı hedefleriniz var. Bu hedefleriniz doğrultusunda ilerlemeyi gözünüze kestirmiş olarak gözüküyorsunuz. Yani aslında burada kendinizi yücelttiğinizi görüyorum biraz. Yani karşınızdaki insanı pek yüceltmeyi sevmiyor olarak çıkmışsınız. Biraz da aşktan aslında uzak kalmışsınız burada. Ben böyle bir kartalı yükseğe doğru kaldırdığınızı görüyorum. Bunun da anlamı aslında sizin o hayattaki hedeflerinizi yüceltmeye çalışmanız ve böyle kartal çok keskin bakışlı bir hayvan olduğu için onun anlamı ve bu kahve falınızda çıkan figürünün anlamı tabii ki de kendi yapmak istediğiniz hedefleriniz olduğu ve bu doğrultuda ilerlemek istediğiniz ve bu noktada da önünüzde engel istemediğiniz sevgili Koç burçları tabii ki de olabilir, neden olmasın diyerek hemen şöyle çeviriyorum falınızı. Yani hayatta bazen inişler çıkışlar olabilir. Burada da zirveye doğru çıkacağınızı görüyorum. Burada güzel bir enerji var. Yani burada Özellikle sanki kendinizi biraz saklamış olarak çıkmışsınız ama bunu keşfeden birileri olacağını hissediyorum. Yani sizi açan insanlar mutlaka olacak diyebilirim bu dönem içerisinde. O ilk başta gördüğüm biraz da sevgi önemsememeniz burada vurgulanmış ama burada daha önemser bir şekilde vurgulanmışsınız ya da ayrı ayrı insanlarla olabilir. Herkesin öncelikleri değişir ama yine izlediğiniz yol, izlediğiniz politika doğru diyebilirim. Burada kısmet de görüyorum. Aşk ve güç de görüyorum. Şans bizimle ve sizinle olsun diyerek hemen tabağınıza geçiyorum. Bakalım tabağınızda neler var. Burada böyle kavuşmayı bekleyen, sanki okyanusta yüzen balıklar gibi bir şey gördüm yani. Hani sanki bir şey istiyorsunuz ya da gönlünüz bir şeye ulaşmak istiyor olarak çıkmış. Bunlar da yolları kesişecek ve buluşacak, kavuşacak olarak gözüküyorlar. Yani genel olarak aslında mutlu, sevindirici haberleri taşıyan bir faldı. Bakalım Katina kartınızda hangi kart gelmiş? Katina kartınızda da mektup kartının geldiğini görüyorum. Mektup kartı ne demektir? Uzun zamandır birinden bir haber bekliyorsunuzdur. Size yazmasını istiyorsunuzdur. Ondan sonra efendime söyleyeyim, flört olur, date olur. Burada mektup onun geleceğini gösteriyor. Size karşı güzel bir karttır. Güzel satırlarla donanmıştır. Burada aslında yüceltilenin siz olacağını görüyorum. Çünkü içini açıp böyle okuduğunuzda o satırların gerçekten de gönlünüze nakış gibi işleyeceğini fark edeceksiniz. Ve sizin için sizi sevindiren bir yazı olacağını ben mutlaka söyleyebilirim yine hayatlarınız içerisinde ve bu ay gerçekten de böyle bir şeyleri bulacağınızı, bir şeyleri yakalayacağınızı hissediyorum. Siz de donanımlı insanlarsınız ve bunu hayatlarınız içinde kullanacaksınız sevgili Koç burçları. Ben Ayça. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için teşekkürler. Tekrardan başka aylarda, başka fallarla görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın.